Bugünkü videomuz WhatsApp'ın çökmesi. Görüldüğü gibi WhatsApp'a giriş yapıyoruz. WhatsApp'a giriş yaptım. Herhangi biriyle konuşma yapmaya çalışıyorum. Tekrar mesaj gönderiyorum. Görüldüğü gibi hiçbir şekilde mesajlar gitmiyor. Saat 23:20 gibi bu olay meydana geldi ve birçok kullanıcı WhatsApp üzerinden aratma yapmaya başladı. Yani internet üzerinden. Hiçbir şekilde WhatsApp üzerinden erişim sağlanamıyor. Hemen WhatsApp'ın web sürümünü de deneyelim. Yan tarafa alıyorum. WhatsApp Web'i açıyorum görüldüğü gibi. WhatsApp Web. Yan taraftan QR kodu sizde tarattığımı görebilirsiniz. WhatsApp Web dedim. QR kodu gördüğünüz gibi taratıyorum. Hiçbir şekilde WhatsApp Web'ten de WhatsApp'a giriş yapmak mümkün değil. Gözüktüğü gibi. Normal arama da deneyebiliriz. Hemen bir arama gerçekleştireyim. Şu an arama yapıyorum ama hiçbir şekilde arama da yapmıyor. Arıyor yazıyor ama mikrofonu aldım. Görüldüğü gibi çağrı yok. İnternete bağlı olduğunuzdan emin olun diyor ama internetimin olduğunu da size göstermek istiyorum. Görüldüğü gibi herhangi bir Google sayfası açayım. Buradan YouTube diyelim misal. YouTube'a giriş yapıyorum. Görüldüğü gibi internetim var. Herhangi bir şekilde internetimin olmaması söz konusu değil. Aynı şekilde sizde de WhatsApp'ta problem olabilir. Umarım en kısa sürede çözülecektir. Ara ara böyle problemler olabilir. Sıkıntı değil. Takipteyim, beklemedeyim. Gelişmeleri açıklayacağım.